Yerli ve milli duygusunun nasıl taşındığına dair bir aynadır Büyükdere'deki bu fidanlık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sarıyer'deki Büyükdere Fidanlığı'nı tekrar faaliyete geçirmek için çalışmalarına devam ediyor. İstanbullulara içerisinde kentsel üretim fonksiyonlarının da bulunduğu yeni bir yeşil alan daha kazandırılacak.
iki yüz elli bin metrekare gibi gayet büyük bir alanı vatandaşlara kazandırıyoruz.
Büyükdere Fidanlığı bin dokuz yüz yirmi sekizde Atatürk'ün talimatıyla kurulmuştu.
Kurulma talimatının amacı o zamana kadar bilimsel olmayan metotlarla üretimler yapılmış. Tabii ki Atatürk buradaki e, eksikliği tespit ederek yurt dışından, İtalya'dan akademisyenler o günkü şartlarda getirerek burada tarihi bir bahçıvan okulu oluşturulması yönünde bir talimat vermiş. İstanbul ve Türkiye şartlarına uyumlu meyve türleri tespit edilerek o türlerle çalışmalar başlanmış ve ülke geneline İstanbullulara yönelik meyve fidanları satışı yapılmış.
Burada çalışmalarla birlikte Bahçıvanlık Okulu yeniden faaliyete geçirilecek. Ayrıca içerisine kütüphane, kafeterya, kreş gibi fonksiyonlar da eklenerek her yaştan insan için cazibe merkezi haline getirilecek.
Buradaki tarihi binaların kimliğine uygun olarak güçlendirmelerini yaptık. Doğa Bilimleri Kütüphanesi olarak düzenlenen bir binamız var. İSMEK'in mesleki kursları var. Bizim bahçıvan okulumuz var. Çocuklar için eğitim atölyelerimiz var. Restoranımız var. Dar gelirli vatandaşlara yönelik faydalanabilecekleri kreş var alan içinde. Bir de Tarım Müdürlüğü'nün atalık tohumları üretim merkezi var. Yeşil alan içerisinde yürüyüş ve bisiklet parkurlarımız var. Etkinlik alanımızda kaykay pistimiz, basketbol sahamız, işte zaman zaman etkinlikler düzenleyeceğimiz bir yeşil alanımız var. Böyle geniş katılımlı, çok fonksiyonlu bir alan oluşturma hedefiyle yola çıktık. Yavaş yavaş da sona yaklaşıyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.